Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özle. Bugün sizinle birlikte ninja olma oyunu oynayacağız. Böyle çeşitli oyun videoları gelmesini istiyorsanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. 40 abonede Bobby 1545 kodunu vereceğim. Yani geri görüş kodu yani. Ya Bobby 15'ten vazgeçtim. Fazla bilmiyorum ben de kodlardan. Ama bildiğim kadarını size vermek istiyorum. Hemen şöyle geçelim, şunları öldürelim. Double kill, triple kill, master kill. Hemen şöyle geçelim. Bir dakika böyle yapacağım. Nasıl lan? Hay Allah. Şu levelde bir... Hay Allah'ım ya. Şu levelde bir bitsin arkadaşlar. Oh yeah, oh yeah. Lan söylemedi o. Selamun aleyküm baba. <coughs> Hemen düelloya girelim. Adımız Ali Bey. Şöyle hemen şöyle gebersin bunlar da. Her ikisine de hasar vermeye çalışıyorum ben. Da ölüyoruz. Aga öldük be. Ne yapalım? Sonucu olduk. Hemen yeni düelloya girelim. Böyle 2 dakika elimi uzattım. Şimdi bunları ağzına sıçarım, merak etmeyin, hop. Bunu yapmasaydım kesin almıştım. Oh yeah. 3 dakikalık bir video olacak bu. Hop. Vallahi can sıkıntısından video çekiyoruz hadi. Hemen şöyle geçelim. Geber. Böyle hemen geçelim, videomuza devam edelim. Bu arada Antalya Spor maçını izlemeyen varsa izletin derim. Çok iyi maçtı. 2-0 çaktık Antalya'ya. Antalyalılar kusura bakmasın. Allahu Ekber. Allah kahretsin.
Uy, ufacık canlı aldık. Hemen şöyle geçelim. Son düellomuz. Hadi bakalım. Fight. Na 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 West. Na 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 West. Na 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 West. Jabba jabba des. Na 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 West. Na na West. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Oyunun adı vallahi çok uzun, ben de yapmadım. Ani oyun yazarsınız, direkt önünüze çıkar. Kapak fotoğrafı şöyle. Kapak fotoğrafı şöyle. Şöyle şu. Şu oyunu indirin. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.